Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> o ne diyor test yapıyoruz. Daha çok isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz. İlk önce bunu yapacağım. Sonra bir tane daha yapacağım. Sonra karışık gideceğim. Önce sen hangi D C süper? Hadi bak. O zaman bak. Diğerlerine nazaran hangi elementi kendine daha yakın? Ateş. Ateş. Ateşliyimdir ben biraz yani. Bir senaryo. Bir kavga yok. Ne yaparsın? Bırakırım dövüşsünler. Çözmeleri için bence bu şart. Peki başka bir senaryoda işe. İnsanların içinde patrona fırça. Ne yapar? Anasını sikerim. Dağıtırım lan orayı. Peki bir tane yemek seçmeni istesek. İki tane seçerim. Bunu seçiyorum. Seni seçtim Pikachu. Hangi iki kelime seni en iyi açıklar? Bence. Cesur ve adalet. Adaletli olmayabilir ama cesurumdur. Ben uygulamasında yapıyorum. Peki diyelim biri senin yapmadığın bir şey, yanıtın nasıl olur? Amına koruma. Onun haddine mi lan? Tanımadığın insanlara da can yakın, insanlara da cana yakınsın diyebilir miyim? Hmm. Kibar olurum ama ben çizgimi korurum. Son sorumuz çok. Ne için savaşmaya dener, değer? Şu ortadaki kadın. Barış için, dilsizin dili olmak için, adalet için, umut için, hak ettiklerim için, inandıklarım için. Adalet için. Ana Süpermen çıktı. Süpermen çıktı. Çok yönlü, cesur, alçak gönüllü Süpermen. Superman. Saf ve kusursuz seni tanımlayan iki kelime olabilir. Herkesin gökyüzünde seni gördüğünde hissettiği huzur gibi. Seninle aynı ortamda olan sevgilin, arkadaşın kendini huzurlu hissediyor. Arkadaşlara yaydığın, insanlara yaydığın auran çok pozitif ve çok opak. Sahip olduklarına rağmen sahip olduğun adalet duygusunu hakkaniyet asla elden bırakmayacağını kanıtlar nitelik. Sen bu dik duruşunu koruduğun sürece her zaman kazanan olacaksın. Yalan Batman yapıyor.
Şimdi geri dönelim. Bir tane daha yapacağım. Ondan sonra çılgın çılgın yapacağım. Ben bunları önceden yaptım. O yüzden şıkların bazılarını biliyorum. Hatırladım. Hangi Marvel karakteri? İlk soru. Hayatın içinde senin en çok ne motive eder? Genellikle ben bu ne lan? Ben motive olmam. Peki yakın seni nasıl tanımlar? Çekici. Çok seksiyim ben. Çalışmaya, takım oyununa mı yalnız çalışmaya mı yatkınsın? Ben bireysel çalışırım. Kimseye ihtiyacım yok benim. Bir yemek seçmeni isterim. Başka ne var? Ben French fries seçerim. Diyelim ki yakalanan bir dostu seni arkadan vurduğunu öğren. Ne yaparsın? Gerekeni yaparım. Biraz daha derine. Seni en çok ne korkutur? Çok şey. Ben çok düşünceliyimdir, o yüzden bunu. Bir sene marketteki yanındaki kişi hırsız ne yaparsın? Aa bak, resim çok mantıklı. Spider-Man onun şeyini çalıyor, hırsız oluyor. Bir de elini bantlıyor onun böyle kelepçeyle. Hayır, bantla kelepçeliyor. Çok yetenekli. Umursamam, bana ne? Son ve belki en önemli. Bu soruda dürüst. Kendini her zaman iyi bir insan olarak tanımlayabilir misin? İyi biriyim. Çok da her insan içinde hem iyilik hem kötülük yatar. Yani çok da iyi biri olduğunu söylemez. Sokuk. Ben bu sokuk olamam. Beni bu sokuktan değiştirir misiniz lütfen?
Şimdi
Beni bir bok korkutmaz. Sokuk Wolverine. Wolverine sokuk. Oğlum şu sokuğu çıkartın buradan. Allah'a sikeceğim.
Oğlum bu adam niye her şeyde bu adam çıkıyor ya? İstemiyorum ben bunu. Salak bu adam. Çekiciyim ben onu değiştiremem. Yalan söyleme. Görevin ta kendisi. Ana Wolverine. Öyle olsun. Küstüm. Bana Wolverine diyen bence insan değildir. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Bir dakika şimdi bir yukarı çıkacağım. Şunu yap. Köyde yaşasan lakabın ne olur?
O nerede?
Uygulamasını indirdim mi? Google Play'den uygulamasını indirdim. Duydun mu beni? Öncelikle köyde horozlar uyanma. İlk iş ne yaparsın?
Kahvaltı.
Daha yatarım ben. Bu resmi sevdiğim için. İlk önce ne değiştirirdin? Herkes köyün şehirleşme vakti geldi bence. Söyle, en çok hangi hayvana düşkünsün? Hayvanına. En çok dana seviyorum, kesmeye koyarım. Ben danayı direkt keserim lan. Horozumu seviyorum. Tüm köyü uyandırıyor namus. Horozu da öldürürüm, yerim. Atımı evde besliyorum diye laf ediyor. Kedim Hacer, Hacer tam birisi. Köydeki yerde diyor ama ben keçiyorum çok. Köpeğim kapıda gelmek olmaz. Ben bunu seviyorum. Bu köyün en çok neyini seviyorsun? Şunu seçeceğim. Sohbeti bir tatlı oluyor. Şansın olsa bu köyün nesi olurdun? Kahvecisi, eşkıyası,
Kahvecisi olur mu tabii.
ağası, köye gelen turist. En güzeli köye misafir gelmek. Muhtarlık fena değil. Ben muhtar olmak <laughs> ağa olurdum ben.
Çok iyi.
Ben çok güzel bir ağa olurdum. Son olarak köyde düğün var. Bir ucundan, bir ucunun ucundan tutsan ne yaparsın? Aa, bu düğün dernek ikideki şey. Fotoğraf bak. Şu mal tüpçü bak. Çel lan kafanı.
Niye mal diyorsun?
Çünkü mal.
<laughs> Değil.
Bunu seçiyorum. Ne çıktı? Gavur adet. O ne lan? Bu ne lan? Yılanı dürten. <laughs> Yılanı dürtenler. Yemeği mi tercih ediyorsun yoksa seksi mi? Kim kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Hemen hangi cinse karşı ilgi duyduğunu... Bir dakika ya, bunu yapmayacağım. Bunu yapmıştım ben size sonucu söyleyeyim. Tam bir manyağısın. Ama manyağısın. Kardeşim kafanı çeker misin oradan? Şuradan seni. Ama kodum ya, testi bulamadım. Ama yok. Gitti galiba. Aa, gelecekte hangi suçu işleyeceğim? Bir dakika, ben videoyu durdurup onu bir yapacağım. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben o demin testi de yaptım. Ne çıktı? Ha, gelecekte hangi suçu işleyeceğim çıktı. Kalp hırsızlığından ağırlaştırılmış müebbet yiyecekmiş.
Bravo sana. <laughs> Kardeşin olarak dalga geçmekten çok memnunum.
Lan. Nerede lan bu? Öğlen yapmıştım daha ya.
Ne?
Aa, bu. İşte bu test, bu bozuk bu test. İşte şimdi ilk önce test.
Baktık. Karın kaslarıma bak. Karın kaslarıma. Neyse. Cinsiyet çok, çok ben bu adamım. Kadına bakayım ağlıyor. Bebe. Evli misin? Sevgilin var mı? Evet. Hayır. Tuna aşık. Hayır. Bugüne kadar sevgilini eşine aldattın mı? Asla. Çünkü yok. Burada ne yazıyor? Birkaç. Hangi sıklıkla banyo yaparsın?
Hı.
Her gün iki üç günde bir yaparım ben.
Hayır lan ya.
Ne var?
Üstünde bir yaparsın.
Ee o ne diyor?
Yalancı.
Aynı elbiseyi kaç gün giyersin?
Yalancı.
<laughs> O ye. O şapkamı Allah yaşasın.
Çok güzel. Ben istiyorum.
Ne dedi lan? Aynı elbiseyi ne kadar giyersin? iki üç gün banyo yapınca değiştiririm.
Biz mal mıyız ki?
Sen mal.
Evet.
Şu tişörtlere hangisi tam sen? Bir dakika, kaç dakika oldu bu? Oo, iki dakikamız kalmış lan. Hangisi tam benlik? Ben erkekim lan. Oo bak şu siyah.
Ben seni
Peki ya hangi ayak? Kendim mi? Ben bunu giyerdim. Vallahi çok güzel. Son olarak hangisine sevgilim?
Ben şu Seda Sayan yok şu Müge Anlı'dan ayrılırdım ya. Her şeyi ölüme bağlıyorum.
Bunu, ben bu tipi gördükten sonra peki lan iç çamaşırı giymemişsin.
Yalan.
Yalan.
Bir.
Sen de küçül. Yalan. Yalan söylüyorsun.
<laughs> Giymeli mi?
Çamaşırı giy giydim. Yalan.
Beyaz.
Beyaz.
Evet beyazımsı bir.
Beyaz ama. Çok troll bir soru bu ya.
Evet.
Cevabı nah bulur. Beyaz ama üstünde mavi de var.
Tamam.
Olsun gene de
Şu şey Müge Anlı'yı işaretlemek.
sarı yün içlik. Bunu giyen insan kendine saygısı yoktur bence.
Yalan. Bence de.
Baksana iç çamaşırı giymemişsin dedi ya.
Sapık. <laughs>
Çok mu istiyordun? Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Daha fazla isterseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.